Yeni Sanayi Sitesi Ciğerci Musa'nın yerindeyiz. Ciğer kavurma, tavuk ciğeri, dana kıyma, tavuk sote, dönerimiz var, ciğer şişimiz var, Isparta şişimiz var. Şimdi bu mesleği çocuklara aktarıyoruz. Biri oğlan, biri yeğenim, torun yani. Bundan sonra bunlar devam edecek. Biz yine ilave çalışmaya devam. Çekim yaparken derlermiş dolduruyorlar. Diğer zaman kısıyorlar dermiş. Hiç alakası yok. Biz 40 yıldır aynı, bizi ekmek patlatan derler. Tavuğumuz 30 lira. Tavuk ciğeri, dana kıyma, tavuk sote 35 lira. Dana ciğerimiz ızgarada 60 lira. Isparta şişimi 40 lira. Size güzel bir ciğer yedireyim. Yani Ciğerci Musa'nın farkını görelim. Samimi söylüyorum, yetişemiyoruz. Sahnemiz küçük olduğu için ama kalbimiz büyük. Size tattıralım. Biraz acı dokunalım. Tabak ver oğlum. Afiyet şeker olsun.